L G S'de çıkabilecek güzel bir çarpanlar katlar sorumuz var. Gelin birlikte çözelim. Yanda verilen çarpan bulmacasında boyalı olmayan karelere birden yediye kadar bir ve yedi dahil olan sayıların tamamı yazılacaktır. Aynı satır ve aynı sütundaki rakamların çarpımı oklarla gösterilen turuncu daire, dairelerdeki sayılara eşit. Buna göre turuncu dairelerdeki T artı R'nin toplamı kaçtır diyor. Sorunun yukarıdaki kısmında ne demiş bize? bir ve yedi dahil diyor. Beyaz kısımlara gelecek. Mavi olan boyalı kısımlara gelmeyecek diyor. Aynı sütun ve satırdaki çarpanların hepsi yanına yazmış sayıların çarpanlarını. İlk önce biz bu dairedeki sayıların çarpanlarını bir bulalım. yedi asal bir sayı olduğu için bir çarpı yedi olur sadece. otuz altıya başlıyorum. bir çarpı otuz altı. iki çarpı on sekiz, üç çarpı on iki, dört çarpı dokuz. Başka var mı diye bakıyorum. altı çarpı altı var. Tam kare ifadeleri ne yapıyorduk? Biz birini almıyorduk. sekize geçtim şimdi. bir çarpı sekiz, iki çarpı dört. on beşe baktığımda bir çarpı on beş, üç çarpı beş. Başka çarpan var mı? Yok. Şimdi artık sayıları yerine yerleştirebiliriz. Şimdi yedi sayısından başlayacağım. Çünkü asal bir sayı, daha rahat başlarım diye. Oradan başlıyorum. Yukarıya yedi yazamam buradaki kısma. Çünkü on beş yedinin bir çarpanı değil. O yüzden aşağı tarafa yedi yazdım. Buraya bir yazdım. Şimdi on beş ve otuz altıya bakıyorum. İkisine de baktığımda ortaklar hangisi burada? üçü görüyorum ben. Gördünüz mü? O zaman buraya üç yazmam gerekiyor. beşi yazamam. otuz altının bir çarpanı değil. Yanına da beşi yazdım. bir çarpı beş çarpı üç on beş geldi. Şimdi sekiz ve otuz altıya bakacağız. iki ile dört ortak burada da sadece. İlk olarak ikiyi yazıyorum. üç çarpı iki altı. altı kere altı otuz altı oldu. Burada ne kaldı? dört. Sallıyorum ki, e, ikiyi yazdığımız yere dört yazsaydık on iki olurdu. dört kere üç on iki. E, bir de üç ile çarpmam lazım ama üçü yukarıda yazdığım için dördü yazamıyorum. Şimdi sorunun son kısmına geldik. R'miz ne bizim? beş çarpı dörtten yirmi. T'miz ne bizim? E, altı çarpı yediden kırk iki. İkisinin toplamını soruyor. O zaman cevap altmış iki. B şıkkı çok güzel bir soruydu. Daha fazla soru çözümü için takip etmeyi unutmayın.